Hocam Akşemseddin şaman mıydı?
Geldi. Kısmen. Kısmen. Neden biliyor musunuz? Ben onun şaman olduğuna şuradan hükmettim. İkinci Murad'ın kızı galiba yahut hanımı hasta. Tabipler bir şey bulamıyorlar, iyi edemiyorlar. Sonra Akşemseddin'i çağırıyor. Akşemseddin ona bir takım otlar şey diyor. Otman Baba, bütün bu şeyler, şeyhler ormanlarda gezerler.
Evet.
Hangi nebat, hangi hastalığa iyi, iyi gelir onu bilirler.
İyi gelir.
İşte bu şamanist şeydir.
Yani Otman Baba şaman değil mi efendim?
Şamanların işte kısmen hem Müslüman şeyhi hem de şaman oluyor.
Otman Baba'nın ot...
Yani şaman anenesi bu şekilde devam ediyor.
Evet.
Bu raks var ya, Mevlana'da da var.
Evet.
O Barak Baba'nın şeyidir işte.
Evet.
O da Şam'a gittiği zaman biliyorsunuz o şey, şey şeyleriyle raks.
Evet.
Bu şamanist şeydir. Dans, raks. Bugün Kızıl Kızılderililerin raksı gibi. Yani